Gitme gülüm. Sen gidersen ben kalır mıyım sanıyorsun? Ben biterim. Yaşanmış sanır mıyım gelecek günleri? Baktığım yerlerde seni göremiyorsam, o ağaçların altı boşsa, deniz kenarında yürüyorsam yalnız, gitme gülüm, gitme. Sen gidersen ben olmam. Sensizliğe dayanamam. Biterim. Seninle güzeldi güneşin doğuşu, denizdeki yakamoz, şarkıdaki name. Yağmurda ıslanmamız bile anlamlıyken gitme gülüm. Gidersen sevgi biter, ben biterim. Hani aşk kazanacaktı? Bak, kaybeden aşk ve biz olduk. Bunu yüreğim kaldırır mı sanıyorsun? Gururuma yenilip kal diyemiyorsam, dön de bir bak, dön de, dön de bir bak arkana. Bak da gör, bıraktığın enkazı. Gitme gülüm, gitme gülüm. Sen gidersen ben de biterim. Dayanamam, dayanamam, dayanamam Nisan. Buz tutar yüreğim gülüm, buz tutar yüreğim.